Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, Clash Royale oynuyoruz. Yeni hesap açtım gördüğünüz gibi. E, bu hesabı kasıyoruz arkadaşlar arkadaşımla beraber. Şunların hepsini birden açacağız. Hepsini böyle açacağız sonuna kadar. Yani öyle eğlencesine. ikiye iki savaşacağız arkadaşlar. Hadi bakalım girelim. Girdik yani zaten. Şuradan bombacı bir tane salayım. Bombacı. Şunu tutar. Evet. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok. Ee, buna şey de atabilirdim aslında ama şu şeyler ölsün dedim, minyonlar. İskelet ordusu yetişir zaten. O rakip saldı lan. Rakip saldı. Lan vurun şu şeyleri. Abi böyle aldık zaten, böyle rahat aldık. Adamlar saldı mı ne yaptı bilmiyorum. Şöyle emoji atacağım. Rakiplerin yerinde olsam şu an salardım. Bir tane dev atacağım arkadaşlar. Dev alsın kuleyi. Saldılar arkadaşlar, saldılar aynen. Kaç kere lan salmamışlar. <laughs> Neyse abi aldık kuleyi. Aldık aldık. yedi can lan oha. Neyse emoji spam yapıyorum arkadaşlar. Çünkü sebebi yok. Ee, şöyle şey yapalım. Bu arada ismimi tek koydum. Z R yani sıfırdan başladığım için bu hesapta. Öyle yapmak istedim. Ee, bu arada arkadaşlar on beş tatilde video gelecek demiştim. O yüzden bu on beş tatilde her gün video atacağım. Her gün ama. Bu arada aynı anda attık neyse. Her gün video atacağım arkadaşlar. Kanalın biraz ilerlemesi lazım. Çünkü okullar varken hiç video atamıyorum. E, tempo yakalarsam, yakalarsam belki okullar şey, aa, okullar varken de atmaya başlarım. Tempo yakalamam lazım ama şu an abi iksirim de olmadı. O şeye vurur. He, vurdurmadı, tamam bizimki iyi. Şöyle bir bombacı atayım. Tamamdır, iskelet ordusu. E, bu arada arkadaşlar bir tane daha yeni hesabıma liglere kastım. Derken. Tamam ya, sıkıntı yok. Abi onlar da bu arada yan kuleyi aldılar sayılır. Ama vermedik şu anlık. Güzel. Lan ne yapıyorsun Sefa, neyse. Neyse arkadaşlar sıkıntı yok. Abi şuraya bir alev topu. Bir tane bu. Hayır vurma. Vurdu. Neyse. Şunu da şuradan atalım. Bize dalga geçmek anlamında galiba bro dedi. O yüzden öyle yaptım. Ah tam tuzağıma düştüler. Oh oh yandaki kuleyi de aldık sayılır.
Şöyle bir tane bombacı atayım. Bombacı arkadaşlar bence duvar yıkıcı şeyinde kullanılabilir. Abi yanlış ya, devi yanlışlıkla attım, bilinçaltım kayıp, kayıpken. Neyse. O şeyler vurur. Vurdu evet. Lan. Neyse alamazlar kuleye. Şu iskelet ordusu atalım şuraya. Onlar da attı ama benimkinin seviyesi daha yüksek. O yüzden benimki aldı. Şöyle şuraya da şunu atacağım. Hem prens tutar. Diyecektim, bizimki attı zaten. Bu arada arkadaşımın ismi Sefa arkadaşlar. Bizimki falan demeyeyim, Sefa diyeyim. Tamam, iki dev attık zaten alır. Alır onlar. Şöyle şuraya bir tane oklar atayım. Olamadılar lan. Neyse. Aldık o eli zaten. O şeye vursun diye bırakacaktım ama vurmasın, tamam. Abi boşu boşuna uzatıyorlar maçı rakip ya. Rakip cidden maçı, maçı boşu boşuna uzatıyor. Tamam şuraya bir tane dev atayım zaten kuleyi alamazlar da. E zaten biz diğer kuleyi de almışız abi, ben ne kadar şeyim. Fark etmedim onu. Neyse. Hadi Sefa devam. on beş tatil arkadaşlar her gün videoda gelecek. E, bu arada Minecraft videosu da gelecek yüksek ihtimalle. Klavye mouse aparatını galiba kaybetmiş olabilirim. O yüzden atamadım ama inşallah kaybolmamıştır. Arayacağım bugün onu. Galiba kayboldu ama. Şuraya bir tane oklar atacağım artık. Bir tane de iskelet ordusu atacağım mecbur. Hem de o şeyleri tutar evet. O büyücü mü? Oh. Büyücü derken yani abi değişik şu an. Neyse. Onlara Sefa Valkür atar inşallah. Evet hatta. Valkür kaç level lan Sefa'nın? beş iyi. Neyse ben de şurada arkadan şey atayım. Tamam yandan daha fazla hasar verdik aslında. Öne dev mi atsam? Attım abi, deveni attım. Tamamdır, şu an iyi hasar verebilir miyiz? Veririz abi, o duvar yıkıcılar vurur galiba. Tamamdır abi, iyi hasar vereceğiz. Zaten yandan da iyi hasar vermişiz yani. Bayağı iyi vurmuşuz. İki ta- o abi bunlar bu arada neyse. Yüksek oranda adam geldi. <laughs> Ama neyse sıkıntı yok.
Oraya bir iskelet ordusu. Evet, okunu da kullandı, çok güzel. Şuraya bir tane silahşör, şuraya bir tane Pekka. Evet. Tuttuk zaten. Diğer kuleyi de aldık şimdi. Şuradan da dev atacağım bir tane. Zaten şu solda alacağız. Dev de gitsin vursun biraz. Her tarafı tutamasınlar diye full baskı yapıyorum arkadaşlar. Full baskı. Şuradan ortadan da şunu at. Tamamdır, aldık. Aldık yani, bu saatten sonra tutmaları imkansız. <laughs> Abi iyi aldık bu arada. Adamlar P K büyücü vardı. Adam büyücü atsa zaten biz tutamayız ki büyücüyü. Adamlar oynamayı bilmiyordu. Neyse arkadaşlar, ben dondurup geliyorum. Evet arkadaşlar, dondurup geldim. Valla o büyücü falan hakkında konuştuk biraz. Oraları zaten göstermeme gerek yoktur herhalde. beş level adamlar geldi, sıkıntı yok. Çok da fark yok yani. Arkadan bir tane bombacı salayım. Aa, ben bu arada normal atmışım. Duvar yıkıcı da atmamışım. Neyse, sıkıntı yok ya. Şöyle arkadan şey atayım. Bombacılara baksana nasıl çalışıyorlar. Oklar atayım da şu şeyler ölsün. Dev at Sefa, dev. Neyse, atmadı. Attı tamam ama şimdi savunacak arkasına çak kartımız yok. O tutamayacaklar galiba. Atar atıp aynen. Neyse, iskelet ordusu atacaktım ama atmayayım. Aldık o kuleyi galiba. Yok, seksen iki can aldık yani. Aldık sayılır. Oraya bir iskelet ordusu, orası hallolur. Evet. Rakip oynamayı bilmiyor. Düşük oynanlardayız gene zaten, oynamayı bilmemeleri normal. Yani yan hesap olduğu için. Bu arada bayağı bir yan hesabım var. Hatta bir tane yan hesabım asıl hesabıma çok yakın. Liglerde o da bir tane yan hesabım. O hesabın da videosunu çekerim. Şu an zaten Sefa emoji spam yapıyor. Bayağı iyi aldık adamları. Ona bir şey atmayacağım. Onu kuleyle beraber hallederler. Tam bombacı attı Sefa'da. O çok teşekkürler minyon sürüsü için. Ay, minyonlar için. Tamamdır, o kuleyi de aldık zaten. Öne geçti slasher ama fark etmedi zaten, patlayacak o kule. Tamamdır, şu an iskeletleri ayırırsam da zaten kazandık. Şu an tutması iki kat zor. Tutmaları pardon. Evet, aldık galiba. Bayağı iyi. Evet. Emoji spam abi. Çünkü yendik yani. Yendiysek emoji spamlayacağız tabii ki. Bir el daha girelim arkadaşlar. Sonuncu olsun bu.
Şöyle arkadan bombacı mı attım acaba? At, at şuradan at. Yok abi. Şöyle yapacağım. Sefada iskelet ordusu varmış, bilmiyordum bak bunu. Nasıl lan? Harbi nasıl olduğunu şu an anlayamadım. Ben mi fark etmedim acaba sefada iskelet ordusu olduğunu? Neyse. O Pekka'yı arkadaşlar, o da iyi bir taktik aslında biliyor musunuz? Dev arkası Pekka çok savunamıyorlar iskelet ordusuz. İskelet ordusuna da zaten şey atarız. Aldık, tamamdır. Çok hızlı bir maçtı lan bu. Cidden çok hızlı bir maçtı. Emoji atalım yine. Evet arkadaşlar, e, videomuz bu kadar olsun. on beş tatilde dediğim gibi her gün video atacağım. Her gün arkadaşlar, size videosuz bırakmayacağım. Like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın.